Hoş geldiniz. E T S ikinin yeni bölümüyle birlikteyiz. Yine bir modumuz var. Aracın adı International dokuz bin sekiz yüz i. Yani, e, yani International uluslararası anlamına gelen bir kelime. Aracın adı bu mudur bilmiyorum. Üzerinde de International yazıyor. Görüntümüz bu şekilde dışarıdan. Şöyle bir her tarafına göz atalım. İçerisi güzel, uğraşılmış, emek verilmiş. Panel güzel ama. Paneli sevdim. Şöyle bir rotamız var. Karacofça'dan çıkacağız. Peçuy diye bir yere gideceğiz. dört yüz kırk dört kilometre. Tabii ki tamamlamayacağız. Müsait bir yerde kenarı çeker, devam ederiz. Haydi bakalım. Ses de güzel. Tatmin ediyor yani. Yani <laughs> korna araç kornası gibi olmuş.
Manuel panel. Alıştık dijital panele kaçla gittiğimizi rahat rahat görüyoruz. Bunda şey, ibre usulü. Açalım mı camları? Haydi açalım. Tabii camı açarken yoldan çıkmayalım. O camı açınca böyle biraz daha çatara patara <laughs> haline geldi motor sesi. Çok hoş. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Neyse. on altı ton çekiyormuşuz. <clears throat> Aynalar çok hoş ama. Hop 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 hop. Aman aman aman. Aynaya bakacağız diye yirmi A gidiyoruz. <laughs> Şöyle bir doksanı görelim mi şöyle bir?
Kolay gelsin dayı. Ne taşıyorsun? Akaryakıt mı ne o? Beton mu? Ne halttır? Hadi yüze çıkalım. Uf, çatara patara. Çok güzel be. Dayı yanlış anlamıyorsun değil mi? Arabayı deniyoruz valla. Sınır var. Sıyrılalım mı sağdan? Aynen. Geç dayı, kanka olduk seninle valla. Oo, paşam önüme atıyor kendini bir de. Şu döner kavşağı bitirelim. Sonra da videoyu bitirelim. Sinyallik bir şey yok diyecektim. Gayet de varmış.
Heh, dinlenme yeri de var. Orada şey ederiz de sağ taraf fena akıyor. Yok ya, burası değil. Erken davrandık. Evet, ileride. Aynen. Basmadık ama basalım mı bir de öyle görelim. Şöyle. Yani. Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, like atmayı unutmayın. Her videoda söylüyorum, hep söyleyeceğim. Sen bu videoya like atarsan bu video başkalarının da önüne düşecek. O da seyredecek. Bu şekilde kanal büyüyecek. Desteğini esirgemezsen çok sevinirim. Tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.